Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. İkizkenar ve eşkenar üçgen konusunun simülasyon testindeyiz arkadaşlar. Şöyle sorumuza biraz daha yaklaşalım. Hatta bir kritik yaklaşalım. Güzel, başlayalım. Bismillah. Şimdi şu soruya dikkatini dağılmaması için onu bir perdeleyelim. Bir ışık ışını az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken aşağıdaki gibi kırılarak bir yol izlemiş ve tekrar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerek devam etmiş. Peki. A B C ikizkenar üçgen, K L A C'ye paralel, M L de A B'ye paralel. A B ve A C ikizkenar olduğunu belirtiyor. O da otuz altıymış. Buna göre ışık kaynağının çok yoğun ortamda aldığı yol. Çok yoğun ortamda aldığı yol. İlk önce paralellikleri verelim. K L A B A C'ye paralel. Bu A C'ye paralel. M L de M L yani şu doğruda neye? A B'ye paralel. Şuna paralel. Yoğun ortamda aldığı yol şurasıdır. Çok yoğun ortamda şura artı şurasıdır. Bu sana bir kural hatırlatmalı. Hemen kuralı yanında hatırlatalım. Çünkü bunu bilmeden yapamazsın. Kural şudur. Ama ikizkenar olacak. Bu kesinlikle zaten onu vermiş yanlar. otuz altı, otuz altı A B, A C. İkizkenarın tabanından, ikizi olan kenarlardan değil. Tabandan bir nokta alın yani. Kenarlara paralel çizdim. Şu kenara bir paralel çizeyim ilk önce. Çizdim. Bir de bu kenara çizeyim. Çizdim. Paralel olacak. E öyle zaten. Kural. O zaman şu çizilen ikiz olmayan kenardan ikiz kenarlara çizilen uzunlukların toplamı bir kenarına eşittir. İkizkenar üçgenin. Ama hangi kenarına? İkiz olan kenarlardan birine. O zaman çok yoğun ortamda aldığı yol kural gereği bir kenara eşittir. O da otuz altıdır. Kural öğrendik. Ceyhan. iki. Bana diyor ki kendileri A B C eşkenar üçgeni şeklindeki oyuncak tren yolu ile oynayan Selim. A ile E noktaları arasında dört vagon, B ile D noktaları arasında altı vagon koymuş. A, E, B doğrusal noktalar, E, D, B, C'ye dik. Tüm vagonların boyları, şöyle yapalım. Tüm vagonların boyları eş ve beş santim olduğuna göre A B C tren yolunun toplam uzunluğu. Ama şurada bir yazım hatası olabilir. Yani doğrusu anlatım hatası. A B C yol derken şurayı sadece kastettiğini düşünebilirsin. Ama tren yolunun tamamını soruyor bize. Peki tüm vagonlar beş santim uzunluğunda. Burada o zaman beş, dört tane vagon var. Buranın uzunluğu dört kere beşten yirmi santim. Böyle biraz daha güzel.
yirmi santim. Burada da altı vagon var. Her biri beş uzunlukta ne olacak? altı kere beşten burada otuz santim. Bu eşkenar üçgen. O zaman köşeler altmış, altmış ve altmış oluyor. Ve oraya geliyorum altmışta bura otuz. Neden? Şu an dik olduğunu biliyorum. otuzun karşısı otuz ise doksanın karşısı doksan deme sakın, iki katı altmıştır. Peki eşkenar üçgen bir kenarı seksen ise şurada seksen olacak. Buraya da elli kalacak. Burada seksen olacak bütün kenar. Zaten bütün yolu soruyordu bana. seksen, seksen, seksen. üç kere seksenden iki yüz kırk benim aradığım cevap olur. iki Denizli arkadaşlar. Üçüncü sorumuza gelelim. Üstünü perdelemiştik. Perdeyi kalksın. Bana diyor ki şekilde iç içe çizilmiş A B C ve D E F üçgenleri verilmiştir. B noktasında bulunan iki karıncanın C noktasına giderken kullandığı iki farklı yolun güzergahları kırmızı ve mavi renkle verilmiştir. Demek ki normal siyah olan. Şöyle biraz daha büyüteceğim. O kısma gerek kalmadı çünkü. Ee, çok mu büyüttük? Allah'ım ne yapıyorum ben böyle? Düzelttim arkadaşlar. Peki buna diyor ki mavi renkli güzergah kırmızı renkli güzergahtan ne kadar fazla? Mavi eksi kırmızının uzunluk farkı soruluyor bana. Peki güzel. Şimdi eşkenar üçgenin ikisi de altmış. Güzel yazayım. altmış. Burada altmış. İçerideki de eşkenarmış. Yukarıdaki bilgilerde okumuştuk. altmış. Şimdi şunların eşitliğini ayrı ayrı belirteyim. Güzel. Şimdi B F dört verilmiş. Şurada. F C altı. F C neresi babacığım? F C altı. Peki yorumlamam şurada başlayacak. Bakın şuraya ben A dersem. Buraya ne olacak? yüz yirmi eksi A olmak zorunda ki bu üçünün toplamı yüz seksen olsun. Bu da yüz seksen olması için buraya A kalıyor. Burada yüz yirmi eksi A kalıyor. Aynen A yüz yirmi eksi A. Bu üç tane üçgen benzer. Ama benzerlik de yetmiyor. Hepsinin altmışının karşısında aynı uzunluklar var eşkenar üçgen olmasından dolayı ortadaki şeklin. O zaman bunlar benzer değil, eş üçgenler. Tamam mı? O zaman A'ların karşısında hep aynı değer olacak. B'lerin karşısında aynı değer, pardon altmışın yüz yirmi eksi A'nın karşısında da aynı. Mesela burada A'nın karşısında dört var mı? Diğerlerinde de A'nın karşısında dört olacak. Zaten eşkenar üçgenin bir kenarı olsa buralara da altı altı kalıyor. Otomatik görülüyor. Peki şöyle yapalım. Şu uzunlukları şöyle seni, seni şuradan alalım. Şuradan bir dik indirelim. Dik indirdik. Bura otuz. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı ne olur arkadaşlar? üç. Buraya bir kaldı zaten. Ee, hata yapmadık umarım. Yok, tamam. Ee, otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üç. üç kök üç. Ya bu Pisagor yaparsan yirmi iki kök yedi bulunur. Bunlar iki kök yedidir. Şimdi geliyorum.
Mavi yolu hesaplayacağım. Mavi yol neresi? Bak dikkat et, bak yandan göstermişler. Mavi yol buradan geliyor. Burada. Bak buradan böyle gidiyor. Burası zaten ondu. Şöyle hesaplayayım, daha güzel olacak arkadaşlar. Daha akılda kalıcı olur. Mavi hesaplayalım. altı, dört daha on. on altı, on altı artı iki kök yedi, yirmi iki artı iki kök yedidir. Mavi yolun uzunluğu arkadaşlar. Tabii böyle kötü yazmayalım. yirmi, yirmi iki artı iki kök yedi. Bundan çıkaracağım kırmızı yol. Kırmızı yol, mavi çizelim, konu önemli değil. Şimdi kırmızı yol aynı renkli, önemli değil. Kırmızı yol nereden başlıyor? altı, iki kök yedi, altı burada duruyor. Bu da o altı, altı, on iki, bir de iki kök yediden oluşuyor. yirmi iki artı iki kök yedi. Eksi içeri dağıt. Eksi on iki eksi iki kök yedi oluyor. Burayı niye öyle yaptım? Yapmamam lazım. Bitmedi olay çünkü. iki kök yediler birbirini götürür. Artı iki kök yedi eksi iki kök yedi. yirmi ikiden on iki çıktı mı? Esas cevabımın on olduğunu görüyorum ben arkadaşlar. Adana. Şu şekilde A B C ve K L M N pistleri verilmiş diyor. Ondan sonra da şöyle yapacağız ki soru köküne gidelim arkadaşlar. Sonra geliriz yukarı. Bana diyor ki K L M eşkenar üçgeninin köşeleri A B C eşkenar üçgeninin köşelerine iki kök üç kilometre uzaklıktadır. A ve K noktalarındaki otomobillerin hızları sırasıyla saatte ortalama yirmi bir kilometre ve yirmi kilometredir. A noktasından harekete geçen otomobilin A B C üçgensel bölgesinin çevresini, bu ibareler çok önemli, bir kez turladığı sürede K noktasından harekete geçen otomobil K L M üçgensel bölgesinin çevresini tam iki defa turlamaktadır. Buna göre K L uzunluğu. İkisi de eşkenar üçgen mi? Peki. Şöyle düşüneceksin. Bir eşkenar üçgeni şöyle göstereyim sana. İçeride bir nokta aldım bak. Dikkat et şurada. Şuralar eşkenar üçgenin güzel bir simetrik özelliğidir. Şunlar birbirine eşitse şu ortada oluşan da eşkenar üçgen olmak zorunda simetriklikten dolayı. Yani bir nevi şöyle düşün. Bir tane başka eşkenar üçgen alalım. Getiriyorsun. Şöyle alayım. Bunun ortasına yerleştirdiğin zaman, tamam mı? Şu ağırlık merkezinden köşelere giden uzunlukta bir nevi bunların ortasından geçiyor. Şimdi bunları inceleyeceğiz iyice. Peki. Ne diyelim biz peki? Şöyle diyebilir miyiz acaba? Tamam, şunlar şöyle kesişiyor zaten. Ağırlık merkezleri ortak oluyor. Güzel. Şimdi şöyle alalım. Peki buradan sonra nasıl bir yorum yapacağız? Tek tek inceleyelim. Bana diyor ki Tamam. A noktasından hareket eden aracın A B C'yi komple bir defa döndüğü zamanda geçirdiği süre. Şimdi A B C eşkenar üçgende bir kenarı x olsun. K L M de eşkenar üçgende bir kenarı y olsun. A B C'yi bir tur bir kez turladığı sürede diyor. O da t olsun. Tamam. O zaman şimdi şuralardan temizliyoruz. İşlem yapacağız arkadaşlar. Buralardan kurtulmamız şart. Çok güzel. Şuralardan da kurtulduk. En son geldi buraları kökünden kaldırmaya, işlemler için alan açmaya. Peki burada bizim dikkat etmemiz gereken ne var? T sürede bir tur atmış burayı. Bir tur ne demektir? Eşkenar üçgen olduğu için buralarda x'tir. üç x'lik yolu yol eşittir hız çarpı zamanda. Hangi hızla gidiyor A'dan hareket eden araç? yirmi bir. yirmi bir hızla T zamanda gidiyor. Sadeleştir. X eşittir yedi T. T ortak değerimiz olacağı için T'yi x cinsine yazalım. X bölü yedi. Aynı sürede bak. Bunu bir kez turladığı sürede A'dan hareket eden A B C bir kez turladığı sürede, yani yine aynı sürede K'dan hareket eden araç K L M'yi, yani şurayı iki defa tur atıyor. Bir turu üç y'dir. İki turu altı y'lik yolu, yol eşittir. Hızı on kilometre, zamanda yine T. T buradan altı y bölü on, üç y bölü beştir. Sadeleştirdim. Bu ikisi de T'ye eşit. O zaman ikisi birbirine eşit. X bölü Y eşittir üç y bölü beş. İçler dışlardan üç x eşittir yirmi bir y. X'e buradan yirmi bir k, Y'ye de buradan üç k diyebiliriz. Şimdi güzel. Y'ye üç k, X'e yirmi bir k diyebiliriz. Şimdi şurada yirmi bir k kök üç diyelim. Buna da kök üç diyelim. yirmi bir k kök üç. Neden? Oranı bozmadım dikkat edersen. yirmi bir k kök üç bölü Y de üç k kök üç. Pardon, burada beş x varmış arkadaşlar. beş x çarpı üç, üç x bulmak da ayrı bir kafa. beş k kök üç düzelteyim. Peki. E şurada dikkat edin, simetriklik dedik. O zaman buralar otuz otuz bölünmez mi? Evet, otuz otuz yüz yirmi. yüz yirminin karşısı beş K kök üç ise buralar nedir? beş K'ya beş K değil midir? Evet. Şurayı biraz da güzel yazayım. Tamam. beş K diyeceğiz oraya. E peki bu da buna otomatik paraleldir. Çünkü burada otuz olur. Peki bu paralelliği ben nasıl kullanacağım? Şu üçgende kullanacağım arkadaşlar. Kırmızıyla göstereyim. Şuraya dikkat. Bir burası, bir de buna paralel olduğu için bu. Benzerliği uygulayacağım. Benzerlik nasıl uygulanır? beş K'nın beş K kök üçü oranı. beş K'nın beş K kök üçü oranı eşittir. beş K artı iki kök üçün ne oranı? yirmi bir K Kök üçe oranı. Bu işlemleri düzgün yapmam lazım. beş K'lar gitti. Kök üç ile burayı çarp direkt. Burada bir kaldı zaten. İlk önce şöyle yapalım. bir ile yirmi bir K kök üçü çarptım mı? yirmi bir K kök üç. Kök üçü de buraya dağıtacaksın. beş K kök üç artı iki kök üç ile üçü çarptım mı da kök üçü altıdır. Bunu karşıya at. on altı K kök üç eşittir altı ise K buradan sadeleştirip üç bölü sekiz kök üç. Bana ne soruyor? K L'yi soruyor. K L dediği neresi arkadaşlar? Bu eşkenar üçgenin bir kenarı. Bu da zaten buna eşittir. beş K kök üçü soruyor. beş çarpı kök üç çarpı K'yı ne bulmuştum? üç bölü sekiz kök üç. Buraya kadar güzel getirdik. Kök üçler de gider. üç kere beş on beş bölü sekiz. Çok güzel. Bulduk. Işıklar da yok. Neden buldum? Dikkat et. Burada kilometre cinsinden soruyor. Burada metre. Kilometreyi metreye çevirmek için binle çarpmak zorundasın canım diyor. Peki sekize böl bir, sekize böl yüz yirmi beş. yüz yirmi beş ile on beşi çarptık mı da sonucu hallediyoruz. beş kere yüz yirmi beş altı yüz yirmi beştir pratik olarak. bir kere yüz yirmi beş yüz yirmi beştir. beş, yedi, sekiz, bir. bin sekiz yüz yetmiş beş metredir arkadaşlar. Güzel soru Ceyhan. Basit bir soru. Aşağıda yükseklikleri birbirine eşit ve on iki birim olan üç farklı ikizkenar üçgen şeklindeki el işi kağıdı verilmiştir. Biraz daha yaklaşalım tabii ki. Eşit kenarların uzunlukları on üç, on beş ve yirmi olan sarı ve mavi, sarı, mavi ve pembe renkli el işi kağıtları ile aşağıdaki gibi bir süsleme oluşturuluyor. Bu süslemede toplam on iki adet el işi kağıdı renkleri sırasıyla sarı, mavi ve pembe olacak şekilde diziliyor. Buna göre A B, baba, A B nedir? Baba düzen var. Sarı, mavi, pembe. Sarı, mavi, pembe. üç tane de bir tekrar ediyor. on iki tane varsa her üç tanesi bir grup olduğuna göre dört grup var. dört tane üçlü grup. E o zaman her grupta da bir tane sarı olduğuna göre bu sarıdan dört tane var. Bu maviden de dört tane. Bundan da dört tane var. Güzel mi? Güzel. Peki. Ben bir tane sarının uzunluğunu bulup dört ile çarpacağım. Bir tane maviyi bulup dört ile çarpacağım. Pembeyi bulup dört ile çarpacağım. Bütün uzunluğu verecek. Şimdi hepsinin yüksekliği eşitti. Yükseklik on iki idi. Bunun da on iki. Bunun da on iki. Şöyle az yaklaşmayı da uygun görüyorum. Çalışırken iyi oluyor arkadaşlar. Özellikle dinlerken değil anlatırken süper oluyor. iki, dokuz, on iki, on beş üçgeni. Burada dokuz. beş, on iki, on üç üçgeni. Burada iki tane var. on iki, on altı, yirmi üçgeninden iki tane var. Bak sarının bir tanesinin uzunluğu on değil mi? Evet. dört tanesinin uzunluğu kırk. Bir tanesinin mavinin uzunluğu on sekiz. dört ile çarp yetmiş iki. Bir tanesinin uzunluğu otuz iki. dört ile çarp altmış dört, yüz yirmi sekiz. Bunların toplamı A B'dir zaten. yüz doksan, iki yüz kırk da buradan A B'nin uzunluğu iki yüz kırka tekabül ediyor. Denizli.
Buraya gelelim. Bana diyor ki şekil birdeki ikizkenar dik üçgen biçimindeki bir kağıt A H boyunca kesiliyor ve kesilen parçalar şekildeki gibi yapıştırılıyor. Verilen açı ve uzunluklar var. Buna diyor ki şekil ikinin çevresi şekil birin çevresinden farkının mutlak değeri, yani fark büyüğünden küçüğü çıkar mutlak değer demek o. B C on diyor. O zaman iki, B C bu beş beştir. Nereden biliyorum? İkizkenar üçgende indirilen yükseklik kenar ortaydır ve açıortaydır. beş, on iki, on üç üçgen olur. İki tane bu üçgen var. Şimdi şuraya dikkat et. Bunun kısa kenarı beş. Bunun uzun kenarı on iki belli. E şu pembenin kısa kenarı beşti. Buraya yedi kaldı. Buraya on üç kaldı. on iki, on üç. Şekil birin çevresi ne olacak? on üç. on üç daha yirmi altı. on daha şekil bir otuz altı çevresi bulunuyor. Şekil ikinin çevresi bir yerden başla saymaya. on üç, on sekiz, otuz, kırk üç, yedi daha elli. Tamam. Aradaki farkı soruyor. elliden otuz altıyı çıkardım mı da on dört benim aradığım cevap olur. altı Denizli. Çok mu gittik? Evet. Bana diyor ki yukarıdaki şekilde birim kareli zeminde çizilmiş bir A B C üçgeni ve M N K L P noktaları verilmiş. Buna göre A B kenarı sabit kalmak üzere. Şurası sabit kalacak baba. C noktası hangi noktaya kaydırılırsa bir ikizkenar üçgen elde edilemez. Bunun uzunluğu bilinmeli ki ikizkenar üçgen oluşturulup oluşturulamayacağı dikkate alınsın. Bunun uzunluğu birimlere bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş biri. Şimdi sırayla başlayalım. M'ye çekersem ben bu C'yi ne olacak? Şöyle olacak. Böyle ve şöyle. İkizkenar oluyor mu? Bunun zaten beşten büyük olduğu garanti şurada. Diğerinin beşe eşit olup olmadığına bakacağım. beşe eşit olunca ikizkenar çıkıyor. Bakıyorum şimdi bir dik üçgene değerlendir. Uyanık ol. Şöyle pardon yanlış çiziyorum. Bura dört. Bura üç. üç, dört, beşten beş. Aha ikizkenar çıktı. Tamam mı? O zaman şuraları kaldır. M'de ikizkenar çıkıyor. Hangisine edilmez diye soruyor. N'ye bakalım. N'ye gelirse C'yi buraya çektim. O zaman böyle bir şey var. Yine bu beşten uzun. Belli. Buna da ikizkenar değil. Dik üçgenliklerden bulursun. A N'nin A B'ye eşit olup olmadığını bulacağım. Ona da bakıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bura dört kök iki. Ne bu buna eşit. Ne bu buna eşit. Ne de bu buna eşit. Hiçbiri eşit değil. O zaman dediği burada ortaya çıkıyor. İkizkenar üçgen elde edilemiyor. Neyi getirirsin? Bursa. Allah'ım.
Geçemedim, pardon. Aşağıdaki A B C eşkenar üçgenin A köşesinde bağlı bulunan ip, A B C üçgeninin çevresini etra-, etraf, çevresi etrafında bir kez dolanacak biçimde gergin bir şekilde sarıldığında ipin ucu A noktasına gelmekte. O zaman ip ne demek? İp ne kadardır? Bunun çevresi kadardır. Bu benim ilk yorumum. Şöyle. Bir, bir kenarı B C kenarı üzerinde olan şekildeki gibi birbirine eş, eş eşkenar üçgen kesilerek çıkartılıyor. Bunların hepsi eşkenar üçgenmiş. A köşesinde bağlı bulunan ip yeniden bu şeklin çevresine, önceki gibi böyle dolanmıyor. Böyle geliyor, şu şeklin çevresine dolandırıyorum. Peki sarıldığında ipin ucu A köşesi etrafına, A köşesi arasında iki metre mesafe kalıyor. Yani buraya iki. Yetişmiyor. Burada kalıyor. Peki buna göre ne diyor? A B C üçgeninin çevresi. Şu iki şekil bana yeterli. Şimdi ben ne diyeyim? Şöyle eşkenar üçgen, büyük şekilde eşkenar üçgen zaten. Bunlar da eş eşkenar üçgenmiş. Yani şöyle düşün. Bura eşit. Tamam, buralar da eşit. Hep birbirine eşit olmak zorunda. Şuraya ben A dersem. Bunlar da A, A çıkıyor. Eşkenar üçgenin bir kenarı ne çıktı burada A? bir, iki, üç, dört, beş A. O zaman buraya dört A kalmadı mı? Evet. Bura A ise şuranın tamamı dört A olacaktı. Tamam, buraya iki ise burada dört A eksi iki değil. Peki eşkenar üçgenin bir kenarı beş A'ydı. Burada da değişmeyecek. Büyük eşkenar üçgene dokunmadım. İp iki şekilde tarif edilebilir mi uzunluk olarak? Birincisi üç kere beşten on beş A'dır. Aynı ipi şöyle de hesaplayabilirim. Bak buraya sarıldığında dört A, beş A, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki A, on iki A bir de şurası sarılmış. on altı A eksi iki aynı ip. O zaman A buradan iki çıkıyor. A iki ise eşkenar üçgenin bir kenarı ondur. üç kenarı var, çevresi otuz olarak tescil ediliyor biz tarafından. Deniz arkadaşlar testinde canını okuduk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.